Havalar biraz soğudu. Su hala sıcak. Oltaları kurduk. Burası yine her zamanki gibi kalabalık. Oltalarımızı attık, bekliyoruz. Yine ufak balıklar haricinde balık yok. Yaklaşık olarak iki defadır geliyorum. Boş geldik. İnşallah bugün bir balık vurur. Artık balık sezonu, yani bölgemizde yayın balık sezonu bitmek üzere. Bu ay sonu biter. Havalar soğuyunca su da soğuyor burada. Ondan sonra balık derine çekildiği için çok nadir belki balık vurur. Şamandıra batmaya başladı. Muhtemelen balık var. Dibe doğru götürüyor. Şimdi gördüğünüz gibi balık atladı. Şu anda şamandıraya takılı. Kendini kurtarmaya çalışıyor. Biraz sonra kısmet olursa çekeceğiz. Biraz izleyelim. Şamandıranın gidişine bak. Vay. Balığımızı çıkardık. Bahsettiğim gibi güzel bir somon. Şöyle üçlü kançayı kullanmıştım. Sahte yem var üstünde. Bir, iki karış, yine bir, bir buçuk arası var. İnşallah pembe somon olur. Çiftlikten kaçınca biz de burada nasipleniyoruz. Rast gelsin. Balık şu an şamandırada gezdiriyor. Şamandırayı biraz yormam gerekiyor. Çünkü çok çırpınıyorlar. Biraz yükseğe çıkmam lazım. Muhtemelen iki kilo civarında güzel bir somon. Bir balık daha geliyor. Şu anda şamandırayı peşinde gezdiriyor. Çekelim bakalım. Alabalık çok zor bir canlı. Acayip şekilde sıçrıyor havaya. Kendini bir farklılıcasına oltadan çıkarmaya çalışıyor. Bazen oltadan sıyırdıkları oluyor. Olmuyor değil.
Bundan dolayı dikkatli çekmek lazım. Evet, balığımızı çıkardık. Yaklaşık yarım kilo civarlarında. Muhtemelen kançayı yutmuş, evet. Yine buna sahte yem kullanmıştık. Hamur olan yemlerden. Ee, fosforlu olan bir de normalde hamur var. Alabalık hamuru, onları takıyorum. Rast gelsin. Bu gece yapmış olduğumuz somon avından kareler. Maalesef biraz gece olduğu için bu videoların çekimini yapamadık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bazıları kançaları çok yuttuğu için boyunlarını kırmak zorunda kaldık. Güzel bir av oldu. Hepinize rast gelsin. Şimdi bunları güzel bir temizleyeceğiz. Kısmetimize varsa geliyor. Güzel bir somon. Yemi bayağı bir yutmuş. Yaklaşık olarak bir, bir buçuk metre, şey pardon, bir, bir buçuk kilogram. Rast gelsin. Bir somon daha çektik. Sahte yem kullandık. Plastik. Gece bereketiyle gelir. Güzel bir somon çıkardık. Şöyle bir iki üç kilo var. bir, iki, üç karış. İnşallah pembe somondur. Somon için özel kançalar almıştım. Biraz sasamenin küçüğü, onunla yakalanmış. Rastgele. Somon çektik. bir, iki, üç karış. Rahat böyle iki üç kilo arası. Rast gelsin. Aynı boyda ikinci balığımı da çektim. Bunda da ikisi de aynı boy. Bugün alabalığa attım. Alabalık yemine sazan vurdu. Nasıl oldu ben anlamadım ama bayağı bir güzel bir şey. Evet, sazanın fırında pişmişi çok harika oluyor. Uzun zamandır aynalı yakalamamıştık. Bu pullu aynalı sazan.
Yaklaşık bir iki kilosu var ama bunlar çok derisi kalın olduğu için derisini falan izliyorsun, geriye hiçbir şey kalmıyor. Bugünkü balık karemizden görüntüler. Arkadaşlar şunlar kançaya takıldı. Kançaları yuttuklarından dolayı bu balıkları salamıyoruz. Güzel bir balık oldu. Gece avı. Saat yediden sonra geldik. Bu balıkları avladık. Tabii gece görüntülerimiz iyi olmadığı için yayınlayamıyoruz. Rastgele.